Evet, bu haftaki konumuz da insan haklarıydı. Çok güzel bir ders oldu. Mükemmel geçti. Tüm haklarınızı öğrendiniz. Sağlıktan, eğitimden, seyahatten her şeyi ben size tek tek anlattım. Şimdi sırada ne var? Şimdi ödev zamanı. Ödevleri nasıl yapacağız? Şimdi ben sizden çok güzel bir görsel video ödevi istiyorum. Kendinizi yansıtacağınız, hakları ne kadar iyi anladığınızı, hakları ne kadar özümsediğinizi bana gösterebileceğiniz güzel bir video istiyorum. Yapacağınıza inanıyorum. Tam sizlik iş. Evet, bakıyorum saate, zil de çaldı. Haftaya görüşmek üzere. Oturabilirsiniz çocuklar. Nedir bu?
Ödevler var içinde.
Ha, ödev. O zaman bir izleyelim bakalım neler var.
Hadi bakalım hocam, inşallah beğenirsiniz.
Hadi izleyelim.
İnşallah beğenirsiniz. Oğlum Türkçe notu da 60 oldu. Oy test çözüyor kasmasın önemli.
Ka! Ka sen test mi çözüyorsun? Sen büyük adam mı olacaksın?
Ya sus, benim akıllı kızım burada ders çözüyor ya.
Ya bari ders çalışırken rahat bırakın. Kimse kimsenin eğitim hakkına karışamaz.
Ya evet ya.
Doğru diyor ya.
Eğitim alma hakkı da vardır.
Daha gelmiş.
Her insan gibi benim de eğitim alma hakkım var.
Hey, ne oluyor burada? Sen ne hakla benim arkadaşıma dokunursun? Doğru idare. İnsanların dokunulmazlık hakkı var. Doğru ya, dokunulmaz hakkı var. Tamam da bir saniye. Burada kimse kimseye dokunmuyor.
Sesiniz ta koridora kadar geliyor. Ne oluyor burada?
Bu iki kafasız var ya, Aylin ders çalışıyor. Seneye sınava girecek. Ona engel oluyorlar.
Hop durun hele. 2 saattir konuşuyorsunuz. Bizi konuşturmuyorsunuz. Bir kere herkesin düşüncesini özgürce ifade etme hakkı var.
Siz ne anlarsınız özgürlükten ya? Biriniz çavuş nesi, biriniz zan nesi, biriniz adresi. Sizin neyiniz özgürlük ya?
Ya bir git ya. Sanki sen çok farklısın. Allah yoldur hepsi.
Ya sen neler diyorsun? Aa, kimse kimseye ayrımcılık yapamaz. Kimse kimseye uyruğundan, renginden, ırkından kaynaklı yargılayamaz.
Doğru, özür dilerim. Kendimi bu sözlerimden kaynaklı çok suçlu hissettim. Skandal, güvende değilim.
Herkesin güvende olma, güvende yaşama hakkı vardır.
Her şeyden, herkesten çok sıkıldım. Ben gidiyorum. Tutmayın beni. İstiklal Mi tipsiz?
Nereye gidiyorsun? Gitme buradan.
Ne yapacaksın Tiflis'te? İnsan insana rahat mı bırakıyor sanıyorsun? Pişman olursun vallahi.
Niye rahat edemesin ya? Her insanın rahatça gezme ve seyahat etme hakkı var. Gider, gezer, döner. Kime ne?
Ya başına bir şey gelirse derdini kime anlatacak?
Efe ne alaka kardeşim ya? Kimseye kimse suç üzere bir suçla suçlayamaz. Herkesin adalet arama hakkı var.
Ne bileyim, gavura güvenme oraya.
Yine duvara tosladın Efe. Herkesin dini inancı, özgürce seçme ve özgürce ibadet etme hakkı var.
Ya siz Tiflis'le kafayı buldunuz ha. Oldu olacak, orada yaşayın, bir de evlenin. İyi da.
Yahu herkesin yaşlarının belirttiği bir yaşa gelince evlenme, aile kurma hakkı. Kimle nerede olduğu kimseyi ilgilendirmez.
Haklar ne güzel ya. Haklar olmazsa demek ki Efe gibi bizi duman eder.
Hiç korkmaya, duman olmaya gerek yok. İnsan hakları oldukça haksızlıkları biz duman ederiz. Hay Allah bizi ıslah etsin. Bir yaramazlık yapalım diye bu kadar şey yaptık. Onu da başımızdan aşağı ettiniz. İşte la. Siz bir hak unuttunuz, ne biliyor musunuz? Neymiş? Eğlence ve dinleme hakkı. Ver müziği. Kim uğraşıyor?
İnsan için!
Kim uğraşıyor?
Oh be, sonunda bitti ödev.
Ama güzel oldu ama.
Epey güzel oldu. Sonunda başardık.
Acayip iyi, güzel oldu ya.
Onu bunu bırakın da çok güzel oldu.
Bir şey diyeyim mi? Baya güzel oldu ödev.
Abi şahane, muhteşem güzel oldu ya. Allah ne yalan söyleyeyim, çok güzel oldu ya.
Ama güzel oldu da ödevi yaparken kütüphaneyi kullandık. Epey de dağıttık. İnşallah Gül Hoca bir şey demez.
Aferin. Hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten hem yüzümüzü güldürdünüz hem de insan hakları konusunu ne kadar iyi anladığınızı bize güzel bir videoyla göstermiş oldunuz. O zaman ne diyoruz? Yaşayın haklarınızı. Gülsün yüzünüz.